Evet sevgili seyirciler, Antalya'nın Kaş ilçesindeyiz. Şu anda Ziraat Odası Başkanı Sayın Ramazan Süer'le birlikteyiz. Sayın Başkanım merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle kolay gelsin.
Hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk. Kaş'ın e, tarımından bahseder misiniz? Ne üretirsiniz, neler yaparsınız?
Ee, biz bir kere yaklaşık otuz beş bin dönümlük bir örtü altı seramıza sahibiz. Yani bunun yaklaşık bir e, otuz bini veya yirmi sekiz bin dönümü e, domatesdir. Geri kalan da e, karışık bin dönümü biraz karışık olması zaman kapya biberimiz vardır, sivri biberimiz vardır.
Evet.
Bizim geniş alanlarımızda zeytinlik alanımız var. Ayrıyeten bizde Gömbe yöremizde elmamız var. Bir de margaz üzümümüz var. Ayrıyeten e, bizim e, çam balımız da çok güzeldir. Yöresel olarak keçi boynuzu, kekik, adaçayı e, ve e, buna bağlı diğer şeyler de vardır. Kasaba barajımız yapılmak üzere. Planı yapıldı, programı yapıldı. Orası, orada da otuz beş bin dönümlük arazi su, sulama imkanı bulacak. Bizim yine e, bu vadi kısımlarda cevizlerimiz var. İnanın çok kaliteli cevizimiz oluyor. Yine o, o tarafta kuru fasulyenin ayrı bir farkı vardır. Bizim e, domatesimizi, biberimizi, elmamızı e, burada ne görürlerse gönül rahatlığıyla tüketebilirler. Ayrıyeten yurt dışında çalışan gurbetçilerimize Kaş'a gelsinler. E, Kaş'ın insanı hem misafirperverdir hem de güler yüzlüdür. Bu konuda hiçbir sıkıntıları olmasın. E, sizler de geldiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Kanal yedi bu vesileyle Kanal yedi televizyonuna ve ekibine de ayrıca teşekkür ederim.